HermAI nedir? HermAI, hermeneutik yapay zekanın kısaltılmışı, uzun süredir üstünde çalıştığı bir kütüphane. Python'da kodladık ve internette ücretsiz olarak, açık kaynak kodlu olarak bulabilirsiniz, kullanabilirsiniz kendi projelerinizde. Aslında amaç yapay zeka ile geliştirilen bir modelin açıklaması için bir alternatif sunmak. Bunu yapan başka kütüphaneler zaten literatürde vardı. Açıklanabilir yapay zeka kütüphaneleri, SHAP gibi, Lime gibi, ELI5 gibi farklı yaklaşımlar vardı. Biz de yeni bir kütüphane ekledik. Bu kütüphanede basitçe aslında hermenötik yaklaşım kullanıyor. Hermeneutik nedir derseniz aslında yapılan açıklamanın kişiden kişiye, zamandan zamana değişebileceği kabulüyle başlıyor ve her insanın aslında bilmeme hali, anlamama haliyle başlayacağını kabul ediyor. Yani önce anlamayız, önce bilmeyiz, sonra biliriz, sonra anlarız. Hermeneutiğin temelinde olan kavramlar veya tabii bir relativizm değil yani hermeneutik, kişiden kişiye değişmesi sadece değil ama aslında işte tarihsel sürecine baktığınızda belki tarihsel olarak önce geldiği için Heidegger sonrasında Gadamer gibi yorumlara baktığınızda aslında önce metnin anlaşılması, bir metodoloji geliştirilmesi metni anlamakla ilgili. Bu ilk dini metinlerde ve daha sonra işte hukuki metinlerde ve bugün aslında bence yapay zekanın yazdığı bütün metinlerde kullanılabilecek bir metin deşifreleme, metin çözümü yöntemi olarak görülebilir. Önce metnin farklı şekillerde anlaşılması üstüne dayanırken sonra belki yazarın anlaşılması, sonra belki yazarın ortadan kalkıp yazının objektif bir şekilde anlaşılması, kişiye bağlı olarak belki okuyucunun yorumuna göre anlaşılması, belki sonra okuyucunun da aradan kalkıp tamamen bambaşka objektif bir yere bu metnin gidebilmesiyle ilgili bir yaklaşım, bir yöntem. Biz de bunu yapay zeka ile birleştirerek metinlerin analizi için açıklanabilir bir sonuç üretebilir miyiz diye üstünde çalışıyoruz. Bitmiş bir proje değil, hala üstünde çalışıyoruz. Hala yapacak çok şey var ama bir kütüphanedir, bir bilgidir. Denemek, merak eden arkadaşlar denemek isterlerse şayet internette HermAI şeklinde aratabilirler. Bu videonun altına da yorum olarak ekleyeceğim.